Merman'a selamlar. Evet, e, hep levrek yakalamayacağız. Birazcık da evin önünden şamandırayla evin önündeki balıkları yakalayalım dedik. Şamandıramız bu. Yem olarak da dünyanın en basit yemi ekmek. Bir atayım bakayım. Bakalım, durun size göstereyim. Evet, attık. Tam olarak gözüküyor mu? Yani genelde anında görüntü oluyor ama bu sefer bakalım ne olacak.